Herkese merhabalar. Tonguç Akademi'de birlikteyiz. Uzaktan eğitime kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gençler, bugün üriner sistem konusuna devam edeceğiz. Demiştim ki üriner sistem uzun bir konu. O yüzden de üriner sistemi de kendi içerisinde bölerek anlatacağız. Bir önceki dersimizde üriner sistem organlarından bahsetmiştik. Yani böbreğin yapısı ve görevleri, nefronun yapısı bir önceki dersimizin konusu olmuştu. Bugün de idrar oluşumundan bahsedeceğiz. Hemen ödevlerinizi de söylemiş olayım gençler. Sayfa 163'ten tabii ki ödevlerimiz başlayacak. Artık kitabın sonlarına doğru da iyiden iyiye geliyoruz. Konularımızı bitiriyoruz. Üriner sistemden sonra üreme sistemi, zaten insan fizyolojisi bitmiş olacak diyeyim gençler. Bugün idrar oluşumundan bahsedeceğiz. 3 tane olay meydana gelir idrar oluşumu sırasında. Birincisi süzülme dediğimiz olaydır. Süzülmeden sonra geri emilim, arkasından da salgılama dediğimiz kısım söz konusu olacak. Üriner sistem rahatsızlıkları ve üriner sistemle ilgili soru çözümünü de 3. videomuza, yani son videomuza bıraktım diyeyim. Sayfa 165'e kadar Dinamo'dan çözmediğiniz sorunun kalmamış olması gerekiyor diyeyim. Gençler, hemen neler öğreneceğiz kısmına da geçeyim. Bugün vücutta idrar oluşumunun nasıl gerçekleştiğini anlatacağız. O süzülme, geri emilim, salgılama olaylarını anlatacağız. Vücut 3 dengesinin sağlanmasında böbreklerin rolünü söyleyeceğiz. Hormonların üriner sistem üzerindeki etkisi de yine bugünkü dersimizin konusu olacak. Hadi başlayalım. Öncelikli olarak tabii ki bir hatırlatma yaparak başlayayım gençler. Canlıların iç dengelerini korumak için vücutlarındaki fazla suyu, mineral tuzları, metabolizma reaksiyonları sonucu oluşan atık maddeleri vücuttan uzaklaştırılmasına boşaltım ismini veriyoruz. Bir kere boşaltım, unutma, canlıların ortak özelliklerinden bir tanesiydi. Tüm canlılar mutlaka boşaltım yapacak. Tek hücreli canlılar difüzyon olayıyla boşaltımını gerçekleştirir. Yani diyelim ki canlı içeride amonyak yaptı. Zaten tek bir hücreden meydana geliyordu. Bu tek hücrede dışarıya doğru amonyağını difüzyonla atmış olacak. Ama farklı canlılarda farklı yapılar bulunabiliyor. Mesela omurgalı hayvanları düşündüğümüz zaman tüm omurgalı hayvanlarda böbrek var. Bizim de boşaltım sistemimizi oluşturan ana organlarımız tabii ki sırtımızda bulunan böbreklerimizdir.
Böbreklerin idrar kesesine bağlı olduğu kanala üretra ismini veriyoruz. Bu da nereye doğru bağlanacak? Mesane, idrar kesesi, sidik torbası denilen kısma bağlanacak. Pardon, üreter, karıştırmayın diyecektim, ben karıştırdım. Üreter olacak. Şurası da bizim için dışarıya atılan kısım üretra olacak. Tam size karıştırmayın derken ters yazdığımı ben de fark ettim. Kelimeler birbirine yakın diye karıştırabiliyoruz. Üreter böbrekle mesanenin arasındaki kanal, üretra ise dışarıya attığımız kanal olacak. Boşaltım olayının gerçekleşmesini sağlayan yapıya, sisteme boşaltım sistemi veya üriner sistem adını verdik. Dediğim gibi böbreklerden, üreterden, idrar kesesinden ve üretradan da meydana gelmiş oldu. Vücudumuzda metabolik atıkların kandan uzaklaştırılmasını sağlamak, hormon üretmek, vücudun su ve iyon dengesini korumada rol oynamak gibi görevlere sahip olan böbreklerimizde 3 kısımdan meydana geliyor. Bu böbreklerin şu koyu kahverengiyle gördüğün en dış kısmı vardı ya. Bir de şunun alt kısmını düşün birazcık. Burası böbreklerin korteks yani kabuk bölgesi dediğimiz kısmı. Sonra şu turuncumsu renkle çizdiğim kısım öz bölgesi, yani aynı zamanda ne ismini verebiliyoruz buraya? Medulla dediğimiz kısım oluyor. Bir de böbreklerimizin hangi rengi alayım? Siyahı alayım. Böbreklerimizin öz bölgesinin de şu orta tarafı, yani havuzcuk dediğimiz, pelvis dediğimiz kısım söz konusu olacak. Üç ana yapı neymiş? En dışarıda kabuk bölgesi, onun altında öz bölgesi, en iç kısımda ise pelvis dediğimiz kısım var. Havuzcuğa, pelvise gelen şey zaten idrardır. Dışarıya atılanla hiçbir farkı yoktur gençler. Yani dışarıya üretradan attığınla şu pelviste biriken aynı şey. Şuralarda, üreterde, mesanede bunda herhangi bir değişiklik olmuyor. Olanların hepsi böbreğin o nefron denilen kısımlarında zaten gerçekleşiyor. Böbreklerin işlevsel birimleri de nefron adını verdiğimiz birimlerdir. Nefronlarda da glomerulus kılcalları olduğunu, etrafını saran Bowman kapsülü olduğunu, proksimal tüp Henle kulpu olduğundan bahsetmiştim. Şimdi kaba taslak çizecek olursak şurası glomerulus kılcalları dediğimiz özel kılcallarımızı bir önceki derste detaylı anlattım. Etrafını Bowman kapsülü sarıyordu. Bowman kapsülünden sonra şurası proksimal tüp. Aşağıya doğru Henle kulpunun inen kulpu var.
Yukarıya doğru çıkan kulpu var. Arkasından hop distal tüp dediğimiz kısım geldi. Bu da idrar toplama kanalıyla havuzcuğa, havuzcuk dediğimiz kısma gelmiş oldu. O zaman şöyle kabataslak hayal etsen, şurası senin böbreğin olsa, şurası da böbreğinin bağlandığı üreter dediğimiz kısım olsa, bu da nerede bulunacak? Birazı kabuk bölgesinde, şurası glomerulus kılcalı olsun. Şu da şöyle aşağıya doğru uzanacak. Hop, havuzcuğa dökülecek gibi düşün. Yani bu nefronu tutacaksın, böbreğin üstünde şöyle hayal edeceksin. Hatta şöyle de göstermiş olayım. Şu kısmı kabuk bölgesinde, kalanlar ise öz bölgesinde yer almış olacak. Şu da havuzcuğa açılmış olacak. Şimdi şurası birazdan şekilde göstereyim. Şeklin üstünde anlatayım gençler hemen. Şimdi farklı farklı çizebiliyorlar ya, bir kere şurası glomerulus kılcalları, etrafını saran yapıya Bowman kapsülü. Sonra gelen kısma ne ismini verdim? Proksimal tüp. Şurası Henle kulpu, şurası distal tüp, burası da idrar toplama kanalı dediğimiz kısım olacak. Bu idrar oluşumu sırasında 3 tane olay meydana gelir. Süzülme, geri emilim, salgılama. Olay nasıl meydana geliyor? Şimdi glomerulus iki atar damar arasında bulunan kılcal damar yumağıydı ya. Basınç çok fazlaydı ya. Yüksek basıncın etkisiyle glomerulustan kan fışt dedi, Bowman kapsülüne geçti. Basıncın etkisiyle meydana geldi. Enerji harcanmadı. Kim geçti? Küçük olanlar geçti. Glikozdur, amino asittir, sudur, mineraldir. Bunların hepsi geçti. Sonra küçükler geçti ama glikozun, amino asitin idrarla gitmemesi lazım. Vücutta geri dönmesi lazım. Geri emilim dediğimiz olay meydana gelir. Geri emilim her yerde gerçekleşiyor. Farklı maddeler farklı yerlerde geri emiliyor. Mesela besinlerin tamamı proksimal tüpte geri emiliyor. Henle kulpunun inen kolunda suyun geri emilimi var ama çıkan kolunda yok gibi gençler. Geri emilim gerçekleşiyor. Geri emilim çoktan aza giderken enerji harcanmadan tamamı alınırken tabii ki enerji harcanarak gerçekleşiyor. Salgılama dediğimiz olay da bazı ilaçlar gibi, boyalar gibi zehirli maddeleri doğrudan kanla nefrona göndermiyoruz da buraya özel kanallarla bırakıyoruz. Tabii ki özel kanallarla bir maddeyi bırakırken enerji harcayacaksın. Salgılamayı da proksimal tüple distal tüpte gerçekleştiriyoruz diyeyim. <clears throat> Bu aşamaların her biri vücudun ihtiyaçlarına göre düzenleniyor. Mesela senin vücudunda eşik değer diye bir şey vardı. Hiç unutmaman gerekiyordu. Eşik değer olması gereken değer anlamına geliyordu. Diyelim ki senin vücudunda 100 tane potasyum olması lazım. Ama kanında 500 tane potasyum var.
O zaman potasyumun 400 tanesi geri emilmeyecek. Depolar dolu. Kanda da eşik değerde var. O zaman geri emmeye gerek yok, işi bozar deyip idrarla dışarıya atacaksın. Eğer vücudunda 100 potasyum olması gerekirken 80 potasyum varsa da bir gıdım potasyumu dışarıya atmayacaksın. Nefronlardan tamamı geri emilecek diyeyim gençler. Örneğin vücutta fazla miktarda sodyum olduğu zaman sodyumun az bir kısmı geri emilerek idrarla dışarıya atılıyor. Böylece fazla sodyum vücuttan uzaklaştırılmış oluyor. Hadi süzülmeyle başlayalım. Süzülmeyi kabataslak aslında ben size anlattım. Şimdi aorttan ayrılan böbrek atar damarındaki kan yüksek basınçta glomerulus kılcallarına geliyordu. Zaten glomerulus kılcalları iki tane atar damar arasında bulunuyor. Biri getirici atar damar, diğeri götürücü atar damar. Bu basıncın etkisiyle glomerulus kılcallarından kan hop nereye geçecek? Bowman kapsülü dediğimiz kısma geçecek. Bowman kapsülüne geçen sıvı maddeye ne ismini vereceğiz? Süzüntü. Olaya ise süzülme ismini verdik. Kanda bulunan maddeleri düşün. Kanın içerisinde birincisi kan hücreleri var. Albumin, globulin, fibrinojen gibi plazma proteinleri var. Büyük yağ molekülleri var. Yağ büyüktür, protein büyüktür, kan hücresi koca hücre süzülmeyle nereye gitsin? Bunlar kalacak. Küçüklerin hepsini tutamayacaksın, gidecek. Su, inorganik tuzlar, vitaminler, glikoz, amino asit, bunların hepsi süzülmeyle geri gitti. Şimdi işin içine kim girecek? Geri emilim dediğimiz olay girecek. Ama süzülme sırasında bilmemiz gerekenleri de tam söyleyelim. Basıncın etkisiyle gerçekleştiği için bu olay sırasında ATP harcanmaz. Yağ asitleri ve gliserol küçük molekül olmalarına karşın bunları böyle hani emdiğimiz zaman etraflarında yağdan kılıf oluşturuyorduk ya taşırken şilomikron şekline getiriyorduk ya. O yüzden de Bowman kapsülü dediğimiz kısma geçmemiş olacaklar. Bowman kapsülüne geçen süzüntüdeki maddelerin derişimi kan plazmasındaki derişimle aynı gibi düşünebilirsiniz. Kan basıncı artarsa, kan basıncının artması ne demek? Korktum, heyecanlandım, kanım vücudumda daha hızlı akıyor. Kanım daha hızlı akarsa daha çok böbreklere gitmez mi? O yüzden de süzülme artmaz mı? O yüzden de bağlantı kuracaksın. Korktuğunda, heyecanlandığında, üşüdüğünde çok idrarının gelmesinin sebebi budur. Korkudan hani demiştim ya, altımıza boşaltım atığı bırakabiliriz. Kan daha çok süzüldüğü için daha fazla idrar oluşur çünkü.
Geri emilim dediğimiz zaman da proksimal tüpte, Henle kulpunda, distal tüpte, idrar toplama kanalında gerçekleşebiliyor. Vücutta su ve madde kaybını önleyen önemli bir mekanizma. Günde yaklaşık 1,5-2 litre civarında idrar üretiyoruz gençler. Üretilen bu idrarın %98'i geri emiliyor. Hatta suyun %99'u geri emiliyor. Yani geri emilim idrar oluşumu için çok önemli bir olaydır. Nefron kanallarının kıvrımlı yapıda uzun oluşu yüzey genişliği sağlıyor. Bu kanalların kılcal damarlarla sarılı olması geri emilim olayını da tabii ki kolaylaştırıyor. Geri emilim de dediğim gibi pasif ya da aktif taşımayla gerçekleşebiliyor. Geri emilimin gerçekleşmesi için mesela şöyle hayal et, biraz parlıyor, ben size çizeyim. Burası proksimal tüp, şurası Henle kulpu, şurası da distal tüp, idrar toplama kanalı dedim ya. Glomerulusun aslında gerçekte böyle açık açık durmuyorlar tabii ki, birbiri üstüne kıvrım yapıyorlar. Etrafında kılcal kan damarları var. Şöyle hayal et. Senin proksimal tüpüne 500 tane glikoz geçmiş. Glikoz geçmiş diyeyim. Senin etrafta bulunan kılcal kan damarında da 100 tane glikoz varmış. Önce bu böyle nefronlardan kana geçerken pasif taşıma yapılacak. Enerji harcanmayacak. Çünkü 500'den 100'e doğru giderken enerji harcanmaz. İki taraf ne olacak? 300'de eşitlenmiş olacak. Ama sen sonra burada hiç bırakmayacaksın. Tamamını geri emeceksin. Önce enerji harcamadın, difüzyonla geri emdin ama kalanını almak için enerji harcamak zorundasın. O yüzden de geri emilim pasif veya aktif taşımayla gerçekleşebilir. Bowman kapsülünden proksimal tübüle geçen süzüntüde su, üre, elektrolitler, bikarbonat iyonları, tuz, glikoz, bazı amino asitler bulunabilir. Yararlı maddeleri geri emerek kana geçirmiş oluyorsun. Yıldız, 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 buradan çok soru yazıyoruz. Henle kulpunun bir inen kolu var, bir de çıkan kolu var. İnen kolunda suyun geri emilimi gerçekleşiyor. Ama çıkan kolunda suyun geri emilimi yok. Yokuş yukarı çıkmak zordan aklında kalsın. Yokuş yukarıya giderken suyun geri emilimi gerçekleşmiyor. Hatta biraz şuranın üstünden de göstereyim. Proksimal tüpte tuzların, suyun, besinlerin, potasyumun geri emilimi gerçekleşiyor. Siyahla gösterilenler geri emilen şeylerdir. Hatta besinlerin geri emiliminin tamamı proksimal tüpte biter.
Henle kulpunun inen kolunda suyun geri emilimi var ama çıkan kolunda suyun geri emilimi yok. Sadece tuzların geri emilimi gerçekleşiyor. Distal tüpte de tuz ve suyun geri emilimi var. Bikarbonat iyonlarının geri emilimi var. İdrar toplama kanalında da yine hem tuzların hem suyun, ürenin geri emilimi gerçekleşiyor. Salgılama ne demek? Buraya bir şey bırakmak demek. Hem proksimal tüpte hem de distal tüpte salgılama olayı meydana gelebiliyor. Bak, hidrojen iyonlarını salgılamış, amonyak salgılamış, ilaçları salgılamış. Yine hidrojen iyonlarını, potasyumu salgılamış. Yani doğrudan nefrona vermemiş de kanalla oraya göndermiş. Henle kulpunun çıkan kolu suya geçirgen değil, distal tüpte bikarbonat iyonlarının, tuzun ve suyun geri emilimi gerçekleşir. Toplama kanalında da su ve çözünen maddelerin geri emilimi gerçekleşir dedik. Bir maddenin kanda bulunması gereken değer bizim için neyi ifade ediyormuş? Eşik değermiş. Eşik değerin altında olan bir şeyi geri emmezsin. Daha doğrusu eşik değerin altındaysa vücudunda tamamını geri emersin. Eşik değerin üstündeki bir şeyi geri emmezsin. Maddenin kandaki miktarı eşik değerinin üzerindeyse geri emilim olmaz. Madde idrarla dışarıya atılır. Bazı amino asitler proksimal tüpte aktif olarak geri emilir. Bazı amino asitlerin konsantrasyonu kan plazmasında eşik değerinden yüksekse geri emilmeyi fazla kısmı idrarla dışarıya atılır. Şeker hastalarında da aynı mantık geçerlidir. Mesela oturdum bir tepsi baklavayı yedim. Bir tepsi baklavayı yediğim zaman kan şekerim oldu sana 500. Normalde sağlıklı bir insanın kan şekerinin 100-110 civarında olması lazım. Ben sağlıklı bir insanım. İnsülin hormonunu sentezliyorum. Kan şekerime diyorum ki fazla olanlar gidin karaciğerde glikojene dönüşün diyorum. Karaciğerde glikojene dönüştükleri zaman bunlar yine 110-100 civarında tutuluyor kanımda. Böylelikle hayatıma devam ediyorum. Ama şeker hastası insülin hormonunu sentezleyemiyor. İnsülin hormonunu sentezleyemediği için de glikozları glikojene çeviremedi. Kan şekeri yüksek. Yani kandaki şeker olması gereken değerin çok üstünde. O yüzden de vücut diyor ki bu burada durdukça işler aksıyor, her şey birbirine giriyor. O yüzden biz bunun fazlasını dışarıya atalım diyor. Şeker hastalarının idrarında şeker görülmesinin sebebi budur diyeyim gençler. Ama sağlıklı bir insandan bahsedecek olursak idrarında glikoz ve amino asitler görülmez. Bunlar besin monomeridir. %100'ü geri emilir. Suyun %99'unu geri emiyoruz. Sodyumun 99,5'unu, ürenin de %50'sini geri emiyoruz. Şey gibi düşünme. Ya hocam üre bizim vücudumuz için zararlı bir madde değil miydi? Niye üreyi geri emiyoruz? Vücutta her şeyin olması gereken bir değeri vardır. Tamamını birden atman da ortamın yoğunluğunu değiştirmen anlamına gelir.
Gelelim salgılama dediğimiz olaya. Salgılama nefronu saran kılcal damarlardan nefron kanalcıklarına madde geçmesi olayıdır. Salgılanan maddelere baktığımız zaman da ilaçların, bazı organik asitlerin, bazıların, zehirli maddelerin, amonyağın, hidrojen iyonlarının, potasyum iyonlarının, boya gibi bazı atık maddelerin salgılandığını görüyoruz. Salgılama olayı da dediğim gibi aktif taşımayla gerçekleşir. Yani mutlaka enerji harcanacak. O zaman şöyle diyebilir miyiz? İlk olay neydi? Süzülmeydi. Süzülmede ATP harcanmaz. Sonra geri emilim olayı vardı. Geri emilime baktığımız zaman ATP harcanabilir, harcanmayabilir. Üçüncü olayım salgılamaydı. Salgılama olayında kesin olarak ATP harcanır. Bunun buraya bırakılması için mutlaka enerji harcanması gerekiyor. Süzülme, geri emilim ve salgılama olaylarının sonucunda oluşan idrarın bileşiminde ne var? Tabii ki idrarımızın çok büyük bir kısmı su. Bizim azotlu boşaltım atığımız üre ama senin idrarında hiç amonyak yok değil, ürik asit yok değil. Amonyağın çok büyük bir kısmını üreye çevirerek idrarla dışarıya atıyoruz. Ama tabii ki idrarımızda az miktarda da olsa ürik asittir, amonyaktır var. Yine kreatinin, kalsiyum, potasyum, sodyum, klor, fosfat gibi maddeler var. Aynı zamanda B ve C vitamini gibi idrarla dışarıya fazlası atılan vitaminler var. Artık havuzcuğa geldik. Havuzcuğa geldiğimize göre idrar oluştu demektir. Havuzcuktan sonra da ne yapacak? Üreter ile idrar toplama kanalına yani mesaneye ulaşacak. Mesanede bir süre depolayacağız. Belli bir süre depolayabiliriz malum. Bir yerden sonra kontrol edemeyiz. Mesaneden de dışarıya üretrayla atılmış olacak. İdrarın bileşimi, süzülen miktardan geri emilen maddelerin çıkarılması ve salgılanan maddelerin bileşime eklenmesiyle tabii ki bulunabiliyor diyeyim gençler. Biraz idrar oluşumunda görev yapan hormonlardan bahsedelim. Hormonal kontrol dediğimiz zaman böbreklerden eritropoietin hormonu salgılanıyor. Kırmızı kan hücresinin üretimini sağlıyor. Ondan bahsetmiyorum. Böbreklerin ürettiği o hormon kırmızı kan hücrelerinin yani alyuvar üretimini sağlayan hormondu. Kemik iliğini uyarıyordu. Biz idrar oluşumu sırasında görev yapan hormonlardan bahsedeceğiz. Ki bu hormonlardan birincisi ADH'tır, ikincisi de aldosteron hormonu dediğimiz hormondur. ADH antidiüretik hormon, vazopressin dediğimiz hormon ne işe yarıyor? Bu hipofiz bezinin arka endokrin gördük ya, hipofiz bezinin arka lobundan salgılanıyordu. Salgılandıktan sonra böbreğin nefronlarına giderek suyun geri emilimini arttırıyordu. Suyun geri emilimi artarsa suyu daha fazla vücuduma geri çektiğim için daha az idrar oluşturacaktım.
Tam tersine ADH'ı az üretirsem suyun geri emilimi yeterli düzeyde gerçekleşemeyecekti. O yüzden de çok idrar çıkartacaktım. Aynı şeker hastası gibi. Ama olayın şekerle bir alakası yoktu gençler. O yüzden de ADH'ın az salgılanmasına şekersiz şeker hastalığı adını veriyorduk. Mantıken düşün. ADH'ı az salgılıyorsan suyun geri emilimi olmayacak. Sen çok sulu sulu hipotonik bir idrar oluşturacaksın. Eğer ADH'ı çok salgılıyorsan haliyle suyu çok geri emeceksin. Koyu koyu hipertonik bir idrar oluşturmuş olacaksın. Aldosteron dediğimiz zaman da böbrek üstü bezlerinden salgılanıyordu. Böbreklerin üstünde böbrek üstü bezleri dediğimiz bezlerimiz var. Doğrudan idrar oluşumunda görev yapmıyor bu bezler. Tabii ki buradan salgılanan bir hormon nefronları uyarıyor. Ama hipofizden salgılanan da nefronları uyarıyor. Yani doğrudan idrar oluşumuyla alakalı değil böbrek üstü bezleri. Aldosteron hormonu daha fazla sodyum ve suyun geri emilmesini sağlıyor. Aynı zamanda aldosteron potasyumun atımını da hızlandırıyor. Bu nedenle kan basıncını yükseltiyor, kan hacmini de arttırmış oluyor. Özellikle ADH'ın ve aldosteronun idrar oluşumunda etkili hormonlar olduğunu unutmayın diyeyim gençler. Sonra biraz bahsedelim. Diyelim ki kanımızın ozmotik basıncı, yani su alma basıncı normal bir değerdeydi. Plazmanın ozmotik basıncı arttı. Yani kanımdaki protein yoğunluğu arttı. Kanım su istiyor. Kanımın ozmotik basıncı artarsa, kanımın su alma isteği artarsa kim uyarılacak? Hipofizin arka lobu. Hipofizin arka lobu ne üretmeye başlayacak? ADH. ADH gidecek, diyecek ki nefronlara suyun geri emilimini arttır. Suyun geri emilimi arttıkça bu su kana karışacak. Kandaki su miktarı artınca kanın ozmotik basıncı da tekrardan normal değere dönmüş olacak gençler diyeyim. Asit ve baz dengesinin korunmasını anlatarak da tabii ki bitireyim. Böbrekler su ve tuz dengesinin korunması, boşaltım atıklarının vücuttan uzaklaştırılması, hücre dışı sıvıların pH'inin korunmasında etkilidir. Bizim hücrelerimiz var. Hücrelerimizin arasında da doku sıvısı dediğimiz sıvı var. Bu doku sıvısının çok önemli olduğunu kılcal damarlarda madde alışverişini anlatırken söylemiştim. Tabii ki bu doku sıvısının pH'inin korunması da bizim için önemli. Kanımızın pH'ına baktığımız zaman 7.4'tür. Bunun 7'lere düşmesi, 7-8'lere çıkması kişinin ölümüyle sonuçlanır. Yani kandaki küçük pH değişiklikleri bile bütün dengeyi, homeostasiyi bozar gençler. Kanın bu pH'inin 7.4'te korunmasını sağlayan şey de tampon sistemlerdir. Kandaki pH dengesinin asitliğe doğru değişmesine asitleşme, asidoz, Bazlığa doğru değişmesine ise alkaloz ismini veriyoruz. Asidoz ve alkaloz durumlarını önlemek için de hidrojen iyon konsantrasyonlarını düzenleyen tampon sistemler devreye giriyor. Solunum sisteminde hani karbondioksit ve suyun bikarbonata dönüşerek oradan bikarbonik asite dönüşerek taşındığından bahsetmiştim ya. Aslında bunu böyle taşımamızdaki amaç neydi? Kanın pH'ını değiştirmemek. Yani kanın pH'ının korunmasını sağlamaktı diyeyim gençler. Hemen sorulara da geçeyim. Süzülme olayı ile ilgili yukarıda verilenlerden hangileri söylenebilir? Süzülmeye baktığımız zaman glomerulus'tan Bowman kapsülüne yüksek basıncın etkisiyle sıvının fırtlamasıydı. Glomerulus kılcallarının şöyle bir özelliği vardı. Normal kan kılcallarında iki yönlü madde alışverişi olur. Yani kılcal damardan madde çıkar, aynı zamanda kılcal damara madde girer. Glomerulus kılcallarında ise Bowman kapsülüne doğru tek yönlü geçiş oluyordu. Bowman'dan glomerulus'a tekrar dönüş yok. O zaman tek yönlü gerçekleşir, doğru. Olayın gerçekleşebilmesi için ATP tabii ki harcanmayacak. Yüksek basıncın etkisiyle gerçekleşiyor. Kan basıncı arttı, yani kan içeride daha hızlı akıyor. Birim zamanda süzülen madde miktarı azalır. Tam tersine ne olur? Artar. Kanım hızlı aktığına göre daha çok böbreğe gidecek, daha çok süzülecek, daha çok idrar oluşacak diyeyim. Böylelikle de cevabımız yalnız bir, yani A oldu. Gelelim diğer bir sorumuza. Nefronlarda yukarıda verilen maddelerden kaç tanesinin geri emilimi gerçekleşir diyor. Hadi şuradan tekrar söylemiş olayım. HCO3 bikarbonatların, tuzların, suların, besinlerin, potasyumun, yine işte suyun, ürenin geri emilimi gerçekleşiyordu gençler. Yani vücuttaki eşik değer mantığı bizim için çok önemliydi. Suyun çok büyük bir kısmını zaten geri emiyoruz. Her süzülen su gitseydi vücudumuzda su kalmazdı. Tuzun geri emilimi zaten gerçekleşiyor. Glikoz geri emilir. Ürenin yaklaşık %50'si geri emilir. İlaçları geri emmeyeceğiz. Çünkü bunlar vücudumuz için zararlı olabiliyor. İlaçlar salgılamayla bırakılan maddelerdir. Daha doğrusu ilaçların kalıntıları gençler. Salgılamayla bırakılan maddelerdir diyeyim. Kaç tanesi geri emilir? 1, 2, 3, 4 diyeceğiz. Yani cevabımız da B'ye düşmüş olacak. Böylelikle de dersimizin tabii ki sonuna geldik. Peki bugünkü dersimizde neler öğrendik? İdrar oluşumunda süzülme, geri emilim ve salgılama olaylarının etkili olduğundan bahsettik. Yine homeostazinin sağlanmasında böbreklerin rolü de bugünkü dersimizin konusu oldu.
İdrarın oluşması sırasında da ADH dediğimiz, vazopressin dediğimiz antidiüretik hormonun etkili olduğunu, aynı zamanda aldosteronun da etkili olduğunu bugünkü dersimizde söylemiş olduk diyeyim gençler. Bir sonraki dersimizde dediğim gibi üriner sistem rahatsızlıklarından bahsedeceğim. Biraz da karma soru çözmüş olacağız üriner sistemle ilgili. Hemen ödüllü soruyu gösteriyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Ödüllü soruya cevaplarınızı yorum kısmına bekliyorum.